Hatay'ın dünyaya açılan penceresi HRT Akdeniz'e gelin geldi. HRT Akdeniz Teknik Yönetmeni Zahi Ünsal'da düzenlenen görkemli düğün töreniyle hayatını Sevilay Gülü ile birleştirdi. Süheyla İsmail Gülü'nün güzel kızı Sevilay ile Hediye İbrahim Ünsaldı'nın yakışıklı oğlu Zahi, Bedircan Düğün Salonu'nda yıllarca unutulmayacak bir tören ile hayatlarını birleştirdi. Genç çiftin mutluluğuna başta Gülü ve Ünsaldı aileleri olmak üzere bazı siyasi parti temsilcileri, basın mensupları ile çok sayıdaki seçkin davetli topluluğu ortak oldu. Birlikteliklerini güzel bir sonla noktalandıran Sevilay Zahi Ünsaldı çifti, Toygarlı Belediye Başkanı Selahattin Kara tarafından kıyılan ve şahitliklerini Lemiye Şahin, Cemil Aktaş, Aysel Delatioğlu ve Servet Mullaoğlu'nun yaptığı nikah ile mutluluğa bir kez daha evet dedi.
Zahi Bey, siz de Sevilay Hanım'la evlenmek istiyor musunuz?
Evet.
Sevgili gelin hanıma teslim edeceğiz. Aile bayan olmadan tebrik ediyoruz. Sağ olun.
Gülü ve Ünsaldı ailelerini bu özel günlerinde yalnız bırakmayan davetliler de genç çiftin mutluluğunu gece boyunca pistten inmeyerek paylaşırken bizler de HRT Akdeniz ailesi olarak Sevilay Zahi Ünsaldı çiftine Allah bir yastıkta kocatsın diyoruz.